Serkan Çağrı iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş altıda Edirne ili Keşan ilçesinde doğdu. yedi yaşında klarnetle tanışan Çağrı ilk ve orta öğrenimini Keşan'da tamamladı.
bin dokuz yüz doksan beş yılında Ege Üniversitesi Devlet Türk Müziği Konservatuvarı'nda lisans öğrenimine başladı. bin dokuz yüz doksan sekizde İ T Ü Devlet Türk Müziği Konservatuvarı'nda geçiş yap- yaparak öğrenimini burada tamamladı.
Haliç Üniversitesi Türk Müziği Bölümünde yüksek lisans, Bakü Akademisi'nde doktora öğrenimini tamamladı.
Dünyanın önde gelen nefesli enstrüman firmalarından Amati Denak, Serkan Çağrı tarafından tavsiye edilen yeni perde tasarımını uygulayarak ürettiği yeni klarnete Serkan Çağrı Model ismini vermiş.
Böylece Çağrı, klarnette bir dünya markası olarak müzik literatüründe yerini almıştır.
Yıllardır yurt içinde ve yurt dışında dünyaca ünlü pek çok müzisyenle ortak sahne çalışmalarında bulundu.
Konser çalışmalarının yanı sıra akademik çalışmalarını sürdüren Çağrı, Türk müziğinde kullanılan sol klarnet üzerine yaptığı çalışmalar sonucu hazırladığı tez, makale ve eğitim kitabı ile de bu alanda öncü oldu.
iki bin beş yılında Nefesim adlı enstrümantal albüm çalışmasını yayınladı. iki bin sekizde Ala, iki bin dokuzda Şükrü Tunar eserleriyle.
iki bin on birde Serkan Çağrı ve Rumeli Band, aynı yıl Serkan Çağrı ve Hüseyin Karadayı Endorfin, iki bin on altıda Sır albümü yayınlandı.
iki bin on ve iki bin on birde Eyvah Eyvah adlı sinema filmi serisinin müzik yönetmenliğini yaptı. Bunun yanı sıra televizyon programları da hazırlayıp sunmaktadır. Sanatçı evli, iki çocuk babasıdır.